Merhaba arkadaşlar. Bugün Playson sağlayıcısının Buffalo Power oyunu ile Benjabet'teyiz. Klasik bir jackpot ve free spin oyunu bu. 20 liralık oyunlar ile 50-30 spin şeklinde oynayacağız. Başlatıyorum. Kazanç durumuna göre devam da edebilirim. Kayıp durumuna göre videoyu sonlandırabilirim. Hep beraber göreceğiz. Her zamanki gibi free spin ve jackpot oyunlarının peşindeyiz. Seri başladık. Bir 6 tane sembol yakalasaydık güzel olacaktı. 3 makara 5 sıra klasik bir slot oyunu bu. Free spin sembolleri sadece 2, 3 ve 4. sıralarda gelebiliyor. Eğer 3 sembol yakalarsak 8 free spin kazanmış oluyoruz. Free spin oyunu sırasında da çok sayıda wild gelebiliyor. Bu wild'lar oyun sırasında gelen wild sembollerinden farklı olarak çarpı 2 özelliğiyle geliyor ve verdiği kazancı direkt gelen çarpan sayısı kadar 2 ile çarparak çok yüksek kazançlar elde etmemizi sağlıyor. Hadi bir yakalayamadık. Bir daha. Çok güzel, çok güzel. Free spin oyunu yakaladık. Bu 3 tane daha sembolü free spin oyunu veriyor. 8 free spin'imiz var. Bol bol wild bekliyoruz. İlk oyundan big win olması lazım. Harika. Çok güzel. 5 sırada kartal sembolü yakaladık. 6 çarpanımız var. Toplam 300 TL para kazandık. Wild sembolleri çok güzel. Bir de jackpot oyunu yakalarsak free spin oyunun içinde çok güzel para vardı. Bir sembol daha gelseydi 2 tane wild kaçtı. Güzel, hızlı başladı oyun. Renkli başladı. Yine tek sembolden kaçırdık. Tek bonus sembolünden jackpot oyununu kaçırdık. Toplamda 340 TL kazanç. Yani beklentimin altında ama fena da sayılmaz. Bu wild sembolleri free spin ve jackpot sembollerinin dışında toplam 8 sembol bulunuyor bu oyunda. En yüksek kazancı ayı sembolü veriyor. Sonra sırasıyla kaplan, kartal ve kurt. 20 line'da kazanç veriyor bu oyun. En azından bir 25 olsaymış daha iyi olurmuş.
Şimdiye kadar 40 free spin'i geride bıraktık. Kasamız iyi durumda. Erimemiş. 20 liradan normalde 800 liralık oyun oynamış oluyoruz. Ama hala 865 lira kasamız var. Kasamız fena durumda değil. Hiç bekletmeden arkasından bir 50 spin daha yapacağım arkadaşlar. Bir de bu oyunda jackpot özelliği var. Bu jackpot oyununu daha önceden çektiğim bir videodan hatırlarsınız. Pragmatic Play'in Lucky New Year oyununu oynamıştım. Linkini sağ üstte bırakıyorum. Oradaki jackpot oyunu ile neredeyse birebir aynı. Playson, Pragmatic Play'den sanki esinlenmiş gibi duruyor. Çünkü iki oyunun da çıkış yıllarına baktım. Buffalo Power 2 sene daha erken çıkmış bu oyundan. Pragmatic'te 25 line'de kazanç veriyor. Bir de o farkı var. Velhasıl jackpot oyununda yine aynı şekilde 3 respin özelliği var. Her kazanç sonrasında respinler yine 3'e dönüyor ve baştan başlıyor. Her gelen miktar oyunun sonunda toplanarak kazanç olarak yazılıyor. Tek fark bu oyunda jackpot yakalamamız gelen power sembolün sayısıyla alakalı. 2 tane power sembolü yakalarsak mini jackpot, 5 tane power sembolü yakalarsak da grand jackpot'u patlatmış oluyoruz. Bu bonus sembollerinden 6 tane lazım bize. Wild sembollerinin ikili geliyor olması da güzel. Bir iki tane daha gelirse. Çok güzel. Şu anda yakaladık. 6 tane var. Bir tane de power sembolümüz var. Grand Jackpot için toplam 5 tane power sembolü yakalamamız lazım. En azından 2 tane bile olsa, yani bir tane daha power sembolü gelse mini jackpot yakalarız. 400 lira para eder. Çok güzel. İkinci power sembolü geldi. Bir power sembolü daha minor jackpot eder. O da 1000 lira. Ekrandakileri şu an toplamayacağım. Şeyi kaçmasın.
Bir spinimiz daha var. Geliyordu. Power sanki gelemedi. Çok güzel. 3'e döndü tekrar. 60 lira da oradan. Çok güzel. Çok güzel para birikti. Ama bir power gelirse kafadan 1000 lira. Harika olur. Hadi iki hakkımız daha var. Bir power bekliyoruz. Tam geliyordu, gelemedi. Geliyordu, vazgeçti. Hadi bir şey gönder bari, başa dönsün oyun. Son tur. Yine vermedi. Güzel, yine de güzel bir kazanç yakaladık. 400 lira jackpot'tan vurduk. Mini jackpot'tan vurduk. 1000 liranın üzerinde gibi duruyor. Toplamda 1120 lira jackpot oyunundan kazanmış olduk. Bu free spin oyunundan kazandığımızdan çok daha yüksek. Harika oldu. Kasamızda 1400 liranın üzerine çıktı. Hadi bir 3 tane daha geliyor mu? Şu ana kadar güzel gidiyor. En azından eksi de değiliz. 6 spin daha var. Duruma göre bir 50 daha yapabiliriz. Video süresi biraz uzayacak ama. Geliyor mu free spin? Vallahi bir free spin daha yakaladık. Çok güzel. Çok güzel. Buradaki kazancımıza göre oyunu bitirip bitirmeyeceğimize karar veririz. Wild bekliyoruz. Çıldırmış gibi wild sembol bekliyoruz oyuna. Bir tane daha. Tek bir tane daha. Tek bir sembol. Vermedi. Çok güzel kazanç yakalardık. Ayılar ve kaplanlar var. Güzel, 110 lira. Güzel, çok güzel. Toplam kazancımız 400 lira oldu. İki tane wild kurtlar. Big win gelir mi? 210 lira. Toplam 610 TL para kazanmış olduk. Şu anda 1760 lira kasamız var. Çok güzel. Gayet güzel bir sonuç. 2 spinimiz kaldı. Oyunun bitmesine yakın gelen free spin oyunun yönünü değiştirdi arkadaşlar. Güzel bir kazanç elde ettik. Toplamda 1700 TL kasamız var. Bugünlük bu kazanç benim için yeterli. Hedefim 10K olana kadar farklı oyunlara devam etmek. Bugün de izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.